Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizi sevgiyle, mutlulukla kucaklıyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Süpersiniz yaylar. Bakalım Nisan ayı falınızda sizde neler var cancağızlar. Canlar canolar. Oo, fincanınız yapışmış. Bütün dilekleriniz kabul oluyor. Fincan ben açılmam diyor. Ne yapacağız yay burçları? Çevirelim, çevirelim. Bütün dilekleriniz kabul olsun. Fincanımız açılsın. Bize gerçekleri göstersin dedik. Açıldı. Evet, dolu dolu kalpleriniz, dolu dolu balıklarınız var. Para girişleri gözüküyor. Kalabalık bir ortamda görünüyorsunuz. Biraz nekahat dönemi geçirebilirsiniz. Uzanmış şekilde duruyorsunuz. Ama artık daha refah bir döneme geliyorsunuz. Çok güzel haberleriniz var bazı konularda. Muhteşem haberler alıyorsunuz. Çok güzel kısmetleriniz var. Bir arkadaşınızın gelişiyle sevinebilirsiniz yay burçları. Dışarıdan gelen bir arkadaşınız var. Belki yurt dışından olabilir. Bir uçak inmiş ve geliyor. Güzel telefon haberleriniz var ve yollarınız var Nisan ayının sonuna doğru. Ve muhteşem yollar görüyorum. Ve bu yollara da güzelliklerle gideceğinizi görüyorum. Yollardan da gelecek kısmetleriniz, haberleriniz var. Biraz akıl karışıklığınız, kaygılarınız var fakat bunlardan kurtulacaksınız. Eğer B harfi varsa isminizde yükseliş gözüküyor. Dağların zirvesinde gözüküyorsunuz. Hayallerinizin gerçek olması var. Beklentilerinizi karşılayacaksınız. Burada dua alıyorsunuz. Sizin için çok dua eden birisi var. Ve bir meleğiniz çıkmış, korunuyorsunuz. Çok sevilen bir insanlarsınız yay burçları. Dolu dolu kalpleriniz ve güzel haberleriniz var. Özellikle uzak yollardan gelecek güzel haberler, irili ufaklı kısmetler ve çok güzel bir aşk. Aşkla ilgili güzel gelişmeler var ama yüreğiniz kabarmış. Fakat buna rağmen bir kutlama yapacaksınız. Dolu dolu yaşayacaksınız Nisan ayını. Bakın burada vicdan muhasebesi yaptığınız bir konu var. Açıkçası bir şeylerden dolayı düşüncesizsiniz ya da kendinizi düşünüyor da olabilirsiniz. Bu ne zaman bitecek gibi bir probleminiz varsa, bu ne zaman geçecek gibi. Ama ticari hayatta başarı, barış güvercini geldi. Çok büyük kısmet, evde olsun, iş hayatında olsun güzel kısmetler var. Güzel fırsatlar var. Belki bir sınav gibi bir şeyiniz olabilir. Bunda da bir yükseliş görüyorum. Bir kupa görüyorum sizde. Ve bakın muradınız oluyor. Deniz atınız var. Tertemiz. Çok güzel bir muradınız oluyor burada. Ve burada bir tavuğunuz yuvaya oturmuş. Uzun süredir dilediğiniz dilekleriniz gerçek oluyor. Eğer sevgiliniz varsa evlenme teklifleri de yapabilirsiniz. Sevinç gözyaşlarınız ve güzel hediyeleriniz var.
Böyle söyleyeyim, muhteşem bir başarı sizleri bekliyor açıkçası. Bakalım enerji kartlarınızda ne var? O kadar güzel haberler var ki kapıda. Muhteşem haberler gelecek. Peş peşine gelecek. Çok çabuk bir şekilde gelecek. Böyle söyleyebilirim açıkçası. Ve Rumi kartımı da seçtim. Bunu da seçtim. Bunu da seçtim. Bakalım güncel enerjiniz nasıl? Düşünen adam, kalp tutan kadın. Bakın çok sevdiğiniz bir insandan güzel bir haber var ve çok seven bir insan var sizi hayatınızda. Sevgi dolu ve düşünceli, sağlıklı günlere giriyorsunuz yay burçları. Çok sağlıklı olacaksınız bundan sonrası için ve güzel bir Nisan ayı geçireceksiniz. Nisan ayının ortalarında sağlığınıza kavuşmuş olacaksınız. Ve sizi seven bir insan var, sevdiğiniz var. Kalbiniz dolabilir yalnızsanız. Sevgi dolu bir kadınla tanışabilirsiniz. Ya da sevgilinizi uzun zamandır görmüyorsanız onunla görüşebilirsiniz. Yay burçları. Dilim teraziye gittiyse yay burcu falı bu. Özür diliyorum. Olur da terazi diye çıktıysa yayların bu fal. Hatırlatayım tekrar. Oluyor, dilimiz sürçüyor. Evet yay burçları, Nisan ayı falınızda Azize kartı geldi. Gizemler anlatılamaz, yalnız bilenler bilir diyor. Bazı şeyleri kendinize saklıyorsunuz. Sadece çok sevdikleriniz bilebiliyor ve bazı sırları da sevdiklerinizin bilmesi daha iyi diyor kartlar. Burada da sınırsız kaynak var. Geleceğin için endişelenmene gerek yok. Bugünün ve yarınların için kaynakların temin edildi. Sınırsız kaynaklar var. Korkma, her şeyin üstesinden geleceksiniz yay burçları Nisan ayında. Dışa dönük, yaratıcı, güvenli, yaramaz. Güzel şeyler var burada. Ateş grubusunuz siz açıkçası ve kendinizi temsil ediyor burada. Dışa dönük, yaratıcı fikirleriniz var. Çok güvenli insanlarsınız ama arada sırada yaramazlıklar da yapıyorsunuz demek ki. Heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan diyor burada kartlar. Açıkçası güzel girişimlerde bulunabilirsiniz. Bakalım bu kartınız ne diyor? Evet. Zarafet kartı geldi. Çok zarif ve zerafetli insanlarsınız. Zarafet, çok zarif davranışlar sergileyeceksiniz ve çok zarafetli insanlarla tanışabilirsiniz. Olgunluk gösterebilirsiniz burada. Zarif, kibar, düşünceli insanlar olduğunuz için zarafet kartı geldi. Ve çok yakında haber gelecekmiş size. Melekler sizi duyuyormuş. Yay burçları Nisan ayında. Yüreğini açık tut, dileğin ve amacın herkesin ve her şeyin hayrına olsun. Yardım isterken inan, odaklan, gülümse, enerjiyi serbest bırak. Niyetini imgele, gerekirse resmini yap ve yatak odana as. Onu aramak istiyorsanız arayın. Doğru zaman değilse sevginizi gönderin yay burçları. Sevdiğinizle konuşma, bir arada olma. Romantik dakikalar var burada.
Başarı da geliyor arkasından. Mutluluklar diliyorum yay burçları. Nisan ayı sizin bereket ayınız. Nisan ayı tüm dileklerinizin kabul gördüğü, her yüreğinizden geçenin güzelliklerin olduğu, hayırlara vesile bir ay. Her şey gönlünüzce olsun. Bereket, bolluk sizinle, sevgi kalbinizde, aşk yüreğinizde ve ömrünüzün de bereket olduğu, aydınlık günlerin sizi bulduğu bir Nisan ayı var. Hoşça kalın, şen kalın, mutlulukla kalın diyorum. Öpüyorum sizleri.